Selamünaleyküm kardeşlerim. Allah'ın rahmeti, selamı ve bereketi hepimizin üzerine olsun inşallah. Huşu kelimesinin kök anlamı sakin olmak, boyun eğmek, itaat etmek ve tevazu göstermektir. Huşu kalpte, gözde ve seste olur. İnsanın gözünü ve boynunu eğmesi ve sesini kısması ya saygıdan ya da suçluluktan olur. Onun huzurunda divan durmak dinin direği, imanın alameti, amellerin en faziletlisi ve Allah'a en sevimli olan Yüce Allah'a yaklaşmanın yolu, müminin nuru, miracı ve bütün ibadetlerin özü ve özeti olan ilk defa farz kılınan ve ahirette ilk defa hesabı sorulacak olan namazdır. Namaz ile ilahi huzurda divan duran mümin, Allah'ı anıp ona kulluğunu ikrar etmiş, hayatına çeki düzen vermiş, inanç, söz, eylem ve davranış itibarıyla bütün kötülük, çirkinlik, edepsizlik, haram, yasak ve günahlardan korunmuş, maddi ve manevi arınmayı sağlamış, Allah'ın rızası ve cenneti kazanmış olur. Kur'an ve sünnette bu hususların birçok delili vardır. Şu ayet-i kerime ve hadis bunlardan birer örnektir. İman edip salih ameller işleyen, beş vakit namazı dosdoğru kılıp servetinin zekatını verenlerin mükafatları Allah katındadır. Onlara korku yoktur ve onlar üzülmeyeceklerdir. Allah beş vakit namazı farz kılmıştır. Kim abdesti güzelce alır, beş vakit namazı vaktinde kılar, rükûnu, secdesini ve huşusunu tam yaparsa bu kimseye Allah'ın onu bağışlayıp cennete koyacağına sözü vardır. Namazlarını kılmayan kimseye ise Allah'ın bir sözü yoktur. Dilerse onu bağışlar ve cennetine koyar, dilerse onu azap eder. Ulu Allah Celle Celaluhu buyuruyor ki, namazlarında huşu içinde olan müminler kurtuluşa ermişlerdir. Bilesin ki dil alimleri huşu kelimesini korkmak ve çekinmek gibi kalp eylemlerinden sayar. Bazıları da sükûnet, öteye beriye bakmamak ve oynamamak gibi davranış eylemlerinden kabul eder. Fıkıh alimleri huşunun namazın farzlarından mı olduğu yoksa faziletlerinden mi sayılması gerektiği hususunda anlaşmazlık halindedirler. Her iki görüşü de ileri sürenler vardır. Birinci görüşü savunanlar şu hadis ve ayete dayanıyorlar. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, kulun ancak aklı tam yerindeyken kıldığı namaz namaz yerine geçer. Ulu Allah Celle Celaluhu buyuruyor ki, namazı beni hatırlamak için kıl.
İlk görüşü savunanlara göre gaflet hali zikirle, yani Allah'ı hatırda tutma eylemiyle bağdaşmaz. Bu yüzden Ulu Allah Celle Celaluhu sakın gafillerden olma diye buyurur. Beyhaki'nin Muhammed İbni Sirin radıyallahu anh'tan rivayetine göre Muhammed İbni Sirin şöyle demiştir. Haber aldım ki Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem namaz kılarken gözlerini havaya kaldırdığı için bu ayet inmiştir. Abdurrezzak radıyallahu anh aynı konudaki rivayetinde bu ayet inince Peygamberimizin kendisine namazda huşu içinde olmasını ve gözlerini secde yerinden ayırmamasını emrettiği ilave edilmektedir. Hakim ve Beyhaki'nin birlikte Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan naklettiklerine göre Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem namaz kıldığı vakit gözlerini semaya dikerdi. Bunun üzerine kendisine yukarıdaki ayet inmiş, o da hemen başını eğmişti. Hasan'dan radıyallahu anh rivayet edildiğine göre Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Beş vakit namaz birinizin evin önünden akan suyu çok bir nehir gibidir. Her gün beş kere bu nehre girip yıkanırsa üzerinde kir namına bir şey kalabilir mi? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem demek istiyor ki büyükleri dışında bütün günahları geride hiçbir şey bırakmamak üzere beş vakit namaz giderir. Elbette ki bu durum huşu içinde ve kalp huzuru ile kılınan namaz için söz konusudur. Böyle olmayan namaz da zaten sahibine reddedilir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, dünyanın her şeyiyle ilgisini keserek iki rekat namaz kılan kimsenin geçmiş bütün günahları affedilir. Yine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Namaz kılmak, hacca gitmek, Beytullah'ı tavaf etmek ve diğer usulü belirlenen ibadetler Allah'ı hatırda tutmayı sağlamak için emredilmiştir. Hatırlanan hakkındaki asıl amaç ve hedef odur. Kalbinde saygı ve ürperme bulunmayınca böyle bir hatırlamanın, zikrin ne kıymeti vardır? Yine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, kötü ve çirkin davranışlardan sahibini alıkoymayan namaz, kulun Allah'tan daha çok uzaklaşmasına sebep olur. Bekir İbni Abdullah der ki, ey insanoğlu! Allah'ın huzuruna izinsiz girip kendisiyle tercümansız konuşmak istersen bunu yapabilirsin. Kendisine bu nasıl olabilir diye sorarlar. Bekir İbni Abdullah şöyle cevap verir. İyicene bir abdest alırsın ve namaz yerine gidersin. İşte o anda Allah'ın huzuruna izinsiz girmiş, tercümansız onunla konuşmuş olursun. Hazreti Ayşe radıyallahu anha diyor ki, Resulullah ile karşılıklı konuşurduk. O bize bir şey der, biz de ona karşılığında bir şey söylerdik. Fakat namaz vakti girince Allah'ın azametiyle öylesine meşgul olurdu ki, sanki ne o bizi tanır ne de biz onu tanırdık.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, Allah kulun kalbiyle bedenini birlikte hazırlayarak kılmadığı namazın tarafına bakmaz. Allah'ın dostu Hazreti İbrahim aleyhisselam namaza durduğu zaman iki mil uzaklıktan kalbinin atışı duyulurdu. Saidül Tenuhi rahimullah namazı kılarken yanağından sakalına süzülen gözyaşları dinmezdi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem adamın birini namazda sakalı ile oynarken gördü ve eğer bu adamın kalbi Allah korkusu taşısa azaları da taşırdı diye buyurdu. Anlatıldığına göre Hazreti Ali radıyallahu anh namaz vakti girince titremeye başlar, rengi atardı. Ne oluyor sana ya emirül müminin dediklerinde göklere, yere ve dağlara arz edilince ürkerek yüklenmekten çekindikleri halde benim üzerime aldığım emanetin vakti geldi diye cevap verirdi. Rivayete göre Ali İbni Hüseyin rahimullahu abdest alırken rengi sararırdı. Yakınları ona abdest alırken sana niye böyle oluyor diye sorarlar. O da şu cevabı verirdi. Kimin karşısına dikilmek istediğimi biliyor musunuz? Rivayete göre Hatemül Asama radıyallahu anh namazı nasıl kıldığı hakkında soru soruldu. O da şöyle cevap verdi. Namaz vakti girince güzelce abdest alır, namaz kılacağım yere varırım. Azalarım yerine otursun diye önce bir müddet otururum. Sonra kalkar, kaşlarımın arasında Kabe, ayaklarımın altında Sırat Köprüsü, sağımda cennet, solumda cehennem, arkamda ölüm meleği olan Azrail varmış gibi farz ederek ve kılacağım son namazmış gibi kabul ederek korku ve ümid arasında bir ruh hali içinde usulüne uygun bir tekbir alarak namaza dururum dedi. Düzenli bir şekilde Fatiha ve Zamm-ı Sure okurum. Tevazu içinde rükûa vararak huşu içinde secdeye kapanırım. Sonra sol ayağımın dışını yere, sağ ayağımı baş parmak üzere dikerek bağdaş kurar otururum. Bu yaptıklarıma ihlas halini katarım. Sonunda kıldığım namaz acaba kabul oldu mu yoksa olmadı mı bilemem. İbn Abbas radıyallahu anh der ki, tefekkür hali içinde kılınan ne uzun ne kısa, orta, iki rekatlık namaz başıboş bir kalp ile kılınan bir gecelik namazdan daha hayırlıdır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, ahir zamanda ümmetimden öyleleri gelecek ki camilere varacak, halka kurup oturacaklar. Dillerinden dünya ve dünya sevgisi düşmeyecektir. Öyleleriyle oturup kalkmayın. Allah'ın onlara hiçbir haceti yoktur. Hasan el-Basri'den radıyallahu anh rivayet edildiğine göre Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir gün size insanlar arasında en çirkin hırsız kimdir haber vereyim mi diye buyurdu. Orada bulunanlar kimdir ya Resulallah diye sordular. Peygamberimiz namazından çalandır diye cevap verdi. Oradakiler namazından çalması nasıl olur diye sordular. Peygamberimiz namazın rükûnu ve secdesini eksik yaparak cevabını verdi.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, kıyamet günü kul ilk önce namazdan hesaba çekilecektir. Namazdan yana bir eksiği çıkmadığı takdirde hesaplaşması kolay geçer. Fakat eğer namazdan yana bir eksiği çıkarsa Ulu Allah Celle Celaluhu meleklerine bu kulumun nafile ibadetleri varsa ondan borca kalmış farzları yerine koyun diye buyurur. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yine buyuruyor ki, bir kula verilebilecek en hayırlı hediye iki rekat namaz kılsın diye kendisine izin vermektir. Hazreti Ömer radıyallahu anh namaza duracağı zaman böğürleri titrer ve dişleri takırdardı. Bu halin sebebi kendisine sorulunca emaneti yerine getirmenin ve farz borcunu ödemenin vakti geldi. Bilmem ki onu nasıl yerine getireceğim. Anlatıldığına göre Half İbni Eyyub radıyallahu anh bir gün namazdayken bir yerinden arı sokar. Sokulan yer kanar. Fakat Half hiçbir şey duymaz. Bu sırada İbni Said çıka gelir. Half'e üzerinden kan geldiğini bildirir de o da elbisesini yıkar. Ona sorarlar. Nasıl oluyor arı seni sokuyor, vücudunu kanatıyor da sen hiçbir şey duymuyor musun? O da şu cevabı verir. Melikül Cebbar olan Allah'ın huzurunda duran, başından Azrail dikilen, solunda cehennem ve ayaklarının altında Sırat köprüsü bulunan kimse böyle bir şeyi nasıl duyabilir? Amr İbni Zerrin rahimullah'ı eli kanser olmuş. Kendisi ibadet ve takvada hayli yüksek dereceye varmış bir zat idi. Doktorlar elini mutlaka kesmemiz gerekiyor dediler. O da öyleyse kesin dedi. Doktorlar seni ipler ile bağlamadan kesemeyiz dediler. Bunun üzerine beni bağlamanızı istemiyorum. Namaza durduğum zaman kesiniz dedi. Nitekim namaza durunca elini kestiler. O ise hiçbir şey duymadı bile. Rabbim hepimizi öncelikle namaz nasipsizliğinden muhafaza eylesin ve sonrasında da namazdayken huşu içinde ibadetimizi eda edebilmeyi bizlere nasip eylesin inşallah. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.